Duruyor. Değil mi çocuklar?
Evet hocam.
Evet, tamam. Buradasınız değil mi? Ömer uyumuyorsun değil mi?
Uyumuyor değil mi?
Peki öğrenme kişi için bir anlamlandırma süreci dediğimizde anlamlandırmak, anlamak bunlar aslında öğrenmenin ön koşuludur da ayrıca. Çünkü anlayamadığımız bir şeyi anlamlandıramayız da, öğrenemeyiz de. Peki bizim bir şeyi anlayabilmemiz için öncelikle ne yapmamız gerekir? Kendimizi tanımamız gerekir değil mi? Yani ben ne kadar öğrenebiliyorum ya da bu konuda ne kadar iyiyim, kötüyüm, benim zihnim o konuyu görsel mi anlayabiliyor, işitsel mi anlayabiliyor ya da hareket halinde mi anlayabiliyor? Önce bunu bilmem gerekir. Bu da bizim öğrenme stillerimizin nasıl olduğuyla alakalıdır. Yani ben işitsel öğreniyorsam daha çok işitsel şeylere, yani mesela video kayıtları olabilir, işte görsel öğreniyorsam resimler olabilir, ders kitapları olabilir, bu tarz şeylere yön vermem gerekir ki daha iyi anlayabilmem için. Öncelikle kendimi tanımam ve nasıl çalışmam gerektiğini bilmem gerekir. İkinci olarak zihinsel kapasitemi bilmem. Mesela 12. sınıf arkadaşlarımızla şu konuşmaları yaşayabiliyoruz. Hocam ben 3 saatten sonra daha çalışamıyorum. Neden? Çünkü zihinsel kapasitesi o kadar. Yoruluyor, bir süre sonra gitmiyor. 3 saat onun için bir periyot. 3 saatte bir aralıklarla çalışabilir. Ya da 40 dakikadan sonra ben çalışamıyorum diyenler var. Bunlara göre de planlamalar oluşturuluyor. Mesela hocam ben yemek yiyip biraz dinlenip ondan sonra çalışmak istiyorum diyenler olabiliyor. Hepsi bir kapasiteyi bize gösteriyor. İşe yarayan yöntemleri fark etmek. Peki bu nasıl oluyor? Deneye yanılı oluyor. Mesela az önce arkadaşınızın sorusu gelmişti. Öğrenmek için biraz geç bir yaş değil mi? Anaokulu için daha uygun bir sunum konusu değil mi demişti. Aslında hiçbir yaş için geç olmadığını söylemiştik. Çünkü işe yarayan yöntemlerimiz her yaşta, her koşulda değişim gösterebilir. İşitsel öğrenmeyi seviyorken görsel öğrendiğinizde iyi bir şekilde görsel öğrendiğinizde fark edebilirsiniz. Mesela konferans salonunda hala nasıl oturması gerektiğini öğrenemeyen öğrenciler de var sanırım. Ya da nerede durması gerektiğini
Evet ve birazdan onları elime alacağım. Geç şuraya.
bilemeyen öğrenciler de var. Ya da sürekli kızılmaktan zevk alan öğrenciler de var. Bunu da biz şu an öğrenmiş olduk.
Dur şişe nerede şişe? Nerenizden çıkarıyorsunuz oğlum suyu? Ver şunu.
Gülme, komik bir durum yok çünkü.
Yusuf buraya gel. Çocuklar, eğer Banu hocanız konuşurken buradan bir fısıltı duyarsam, fısıltı duyduğum herkesle birlikte dışarı çıkacağım. Dışarıda da bu fısıltıyı yüksek sesle bana söyleyin, tamam mı, neyi fısıldadığınızı. Ortaokulun konuşma sınavının yarısı bu. Öğrenmeyi-öğrenme. Tamam mı?
Ona göre öğrenseniz iyi olur genç çocuklar.
Kımıldama bile. Nefes bile alma.
Ve ideallerimizi ortaya koymak. Mesela bu da şunu ifade eder bize. Üniversite sınavına hazırlanan ya da lise sınavına hazırlanan bir öğrenci bize bir yüzdelik dilim sunar. Ya da işte hocam ben ilk 1000'e girmek istiyorum, Galatasaray hukuk istiyorum. İşte farklı farklı bölümler. Mesela bir el geldi, el kaldırdı bir arkadaşınız. Mesela bunların hepsi bir idealdir aslında. Çünkü bizim hedefimizi ve istediğimiz hedefe yönelik kıymetimizi belirler. Peki ben şu noktada şöyle çalıştığımda daha iyi anlıyorum diye kendine dair bir farkındalık geliştirmiş olan var mı? Hocam ben dinleyerek öğrendiğimde ya da bakarak, yazarak öğrendiğimde gibi gibi. Mesela Tuğba hocanız biraz yazı ödevini fazla veriyor diye biliyorum. Benim o şekilde kafama daha iyi yazılıyor, bilgileri daha iyi hatırlıyorum diyen var mı?
Evet hocam. Yazdıkça güzel oluyor.
Evet, elleri görüyorum. Demek ki yazarak öğrendiğini düşünen ve bu şekilde öğrendiğini hisseden öğrenciler var. Bu da bize kendi öğrenme yöntemimizi keşfettiğimizi gösteriyor aslında. Beynimiz ve öğrenme. Beynimizin sağ ve sol lobları vardır diye duymuşsunuzdur diye düşünüyorum her birimiz. Peki bu sağ ve sol loblarda neler var? Bunu bilenler var mı aranızda? Mesela sağ loblarımız daha çok ne, sol daha çok ne? Bunu daha önce duymuş olan.
Hocam tahtada yazıyor zaten, okuyup gene söylerler.
Tamam, okuyup söyle o zaman Berat. Dinliyorum. Evet, oku bakalım.
Yok, sağ ol.
Niye? Evet, sağ lobumuz matematik ve daha çok analitik yönde. Sol lobumuz ise sanatsal yönde. Mesela bazı zeka kuramlarında bu tarz beyin loblarına göre analizler de vardır ve bu sizin sanatsala mı yoksa daha analitik, istatistik yöne mi zekanız olduğunu da bize gösterir. Yine bunu bilmek de bizim için bir artıdır. Hangi yöne yeteneğimiz varsa o yönde daha iyi ilerlemeler kat edebiliriz. Öğrenmenin iki kuralı vardır. Refleksler ve içgüdüler. Refleks dediğimiz şey nedir? Örnek vermek isteyen var mı?
Ani hareket hocam.
Ani hareket, mesela hapşırmak, öksürmek gibi değil mi? Peki öğrenmeyle refleksi nasıl ayırt edebiliriz? Ege.
Öğrenme içgüdüsel değildir hocam.
Güzel. Kopya çekebilirsin. Mesela bir çocuğun sıcak bir yere elini değdirdiğinde geri çekmesi bir öğrenme midir, refleks midir?
Refleks hocam.
Başka fikri olan var mı? Bir refleks değildir, öğrenmedir. Neden biliyor musunuz? Çünkü o çocuk o sıcak yere daha önce elini değdirmiştir ki elini hızlıca çekebilmektedir. Ya da elini dokunmamak için oraya uzatmamaktadır. Bu bir öğrenmedir aslında. Her birimizin sıcak bir yere dokunmaması gerektiğini bildiği gibi. Refleksler biraz daha kontrol edemediğimiz şeylerdir. Mesela hapşırmak gibi gelen bir hapşırık hissini durduramayız ya da öksürmek gibi. Bunlar reflekse girmektedir.
Öğrenme davranış değişikliği meydana getirir. Nasıl? Mesela yazarak öğrenmeyi seven bir öğrenci yazarak öğrenmeye devam eder. Ya da hastaneye hangi kapıdan girmesi gerektiğini bilen biri hastaneye o kapıdan girmeye devam eder. Ya da sıcak bir yere dokunduğunda elinin yanacağını bilen biri o sıcak yere dokunmamayı tercih eder. Bunların hepsi bir öğrenmedir. Yani davranış değişikliğidir. Davranış değişikliği göstermediğimiz her durum bizim için bir öğrenme teşkil etmez. Anlamayan var mı? Öğrenmeye başladığımızda neler olur peki? Siz mesela her biriniz her yıl farklı bir sınıf atlıyorsunuz, değil mi? Her yıl farklı şeyler öğreniyorsunuz. Öğrendiğiniz şeylerin hayatınıza etkisi neler oluyor? Bu konuda yorum yapmak isteyen var mı ya da fikri olan? Mina? Tamam. Ahmet?
Şimdi başkan olarak bir konuşma yapmam
Tabii ki.
Şimdi hocam.
Hatta bir mikrofon verelim sana.
Hocam yok. Hocam öğrenmeye başladığımızda yani hocam mesela okulda öğrendiğimiz şeylerden biri teşekkür etmek veya izin almak falan öyle şeyler öğreniriz okulda.
Dinliyoruz. Çok güzel.
Evde de işte elimizi yıkamayı, yemek okulda bizde evde öğreniriz.
Değil mi? Bunların hepsi bir öğrenmedir aslında. Ya gözlemle öğreniriz, ya bir şeyleri deneyerek öğreniriz, ya da birileri bize telkin eder, o şekilde öğreniriz. Hakan?
Hocam mesela babamız annemiz evden gidince tablet oynuyor. Ben hocam ben yapmıyorum şimdi. Yapıyor.
Şimdi birazdan gireceğiz. Olumlu ve olumsuz öğrenmeler olarak da ayrılıyor tabii ki. Tablet oynamak belki anne gittikten sonra olumsuza kayıyor olabilir ama tabii ki bir öğrenmedir. Orada da annenin gidişi bize tablet oynamayı çağrıştırıyor olabilir ve bu yönteme başvurabiliriz. Öncelikle beceri kazanılır. Her biriniz birinci sınıftan geçtiniz ve okuma yazmayı birinci sınıfta öğrendiniz, değil mi? Bunların hepsi bir öğrenmedir çünkü size bir şey katmıştır. Bir davranış değişikliği, bir el hareketi, bir harf yazma gibi gibi. Bunlar öğrenme oluyor. Alışkanlıklar kazanır. Arkadaşımızın söylediği gibi el yıkama, diş fırçalama, teşekkür etme, yemek yapabilme gibi gibi şeyler de alışkanlıklar kazanmamıza yardımcı olur. Ezberleme alışkanlığı. Mesela edebiyat dersinde şiir ezberliyorsunuzdur, değil mi çocuklar?
Evet hocam.
Evet, bunlar da öğrenmenin farklı bir koluna giriyor. Postacının ev adresini ezberlemesi, yeni telefon numaralarının ezberlenmesi, birbirimizin isimlerini ezberlemek yine yeni öğrenmeler sunuyor bize. Algıda çabukluk. Mesela bir avcı hayvanı uzaktan hızlıca göremezse ne olur? O hayvanı kaçırmasına sebep olur, değil mi? Ve avcılık deneyimini orada tadamaz, yaşayamaz. Ya da sizin yeni gördüğünüz bir bilgiyi hemen algınıza almamanız ya da onu bir anda kavrayamamanızdan sonra o bilgiyi çabuk unutmanız da yine bize bir göstergedir. Mimarın hatalı yapılmış yapıyı fark etmesi aynı şekilde.
Hocam kırıldı.
Hocam Yusuf koltuğu kırdı.
Anlamak için ipuçlarının azalması alışkanlığı. Kapının vuruluşundan kim olduğunu anlamak.
Vay be. Kadim dost.
Gel gel, şu tarafın boş. Gel İbrahim.
Buraya gel.
Otur oraya.
Mesela kapının vuruluşundan annemin geldiğini, babamın geldiğini anlıyorum diyen var mı? Çalışından anlayabiliyorum. Pek çok parmak kalktı şu anda. Orada küçük bir parmak görüyorum. Değişik. Evet, şu an nasıl çaldığını tartışıyorsunuz galiba anne ya da babanızın. Sezgi kavrayışta alışkanlık. Mesela bir tamircinin motorun sesinden arabanın bozuk olduğunu anlayabilmesi de yine kavrayış becerisiyle eşdeğer.
Evet.
Peki öğrenmeye başladığınızda ne olur? Okuma yazmayı öğrendiniz, değil mi? Yanlış okuyan birinin hemen hatasını fark edersiniz.
Evet hocam.
Yanlış yazılan bir kelimeyi fark edersiniz, değil mi? Bu da bize hata yapma oranımızı düzeltir. Yani bu hızlıca anlama becerimizi de artırır. Duygusal tepkilerimizde değişme. Mesela hastanın bir terapi sonrasındaki öfkesinin azaldığını hissetmesi ve öfkesini kontrol edebilmesi. Bu da yine bizim içsel değişimlerimize etki eder. Tutum ve beklentilerde değişme, işbirliğine yatkınlık, takım çalışmaları, işte grup ödev yapma grupları gibi gibi şeyler. Yine bizim